Herkese selam. Yeni gelen aracımız Range Rover Sport Autobiography orijinalden birlikte inceleyelim.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй.
Birçoğunuz bu kasaları Polat Alemdar kasa diyebilir. Araç iki yedilerle karıştırılmaması lazım. iki yediler sanayiye kıran cinsten, bu üç sıfır bir motor var ve orijinalden autobiyografi, çevrilme vesaire de değil. Gündüz farlı ve mercek bir farımız var. Sis farı vesaire her şey bulunuyor. Aynı zamanda far yıkama özelliği gibi özellikler her şey mevcut araçta. Araç şu an salık vaziyette. Bunun kaldırıp indirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Araç iki bin on bir model, yani autobiyografiye geçiş dönemi. O iki yedilerde de mesela autobiyografiye çevrilmiş vaziyette çok görebilirsiniz. Ucuz gösterişli araba ama bunlarla arasına bir Range Rover farkı daha çıkabilir. Özünde Land Rover ama Range Rover zihne işlendiği için o da bir markalaştı diyebilirim. Aracın modelidir aslında bu. Bu yakıştırdığım bir jant modeli. Lastik ebatımıza bakacak olursak iki yüz yetmiş beş, kırk beş, yirmi inçlik. Dediğim gibi salık vaziyette. Donanım olarak dolu bir araç. Katlanır aynasından her şeyine kadar mevcut. Yanda aynı zamanda basamaklar da yer alıyor. Araçta çalışmayan bir aksam vesaire zaten kesinlikle yok. İçeriği birazdan gösteririz. Arka tarafa da geçecek olursak çift egzoz çıkışımız var. Tabii üç bin motor var. Gayet normal. Ve burada Range Rover detayını görüyoruz. Passat'larda olduğu gibi. Autobiyografi Sport diye de burada bulunuyor. Bagajda iki kademe oluyor bildiğiniz üzere, bilmeyenler için şu şekilde buradan kolay bir şekilde malzemenizi çekip alabilirsiniz. Mangalda vesaire bence işe yarayacaktır. Veya şuradan tuşa basıp direkt bagajı da kaldırabiliriz. Bagaj kapasitesi vesaire bence oldukça yeterli bir alana sahip. Panzutu vesaire her şeyi var. Şu şekilde direkt katlayabiliriz. Şurada da yedek lastiğin aparatları, kirikodur vesaire, ilk yardım çantasıdır. Her şeyi mevcut, orijinalleri. Ve bunu kaldırdığınız zaman böyle otomatik duruyor. Şöyle de çekersek direkt asılıp kapatabiliriz. Burada yine güzel yanlarından on iki volt çakmak çıkışı var. Arkada herhangi bir şey için kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Koltuklar vesaire katlanıyor. Malzeme vesaire taşır mısınız bilmiyorum ama yatırabilirsiniz.
Araç bu arada hatasız, boyasız, tramersiz, sizin sevdiğiniz cinsten ve yine arkadan da bakacak olursak stop farklılığını da görebilirsiniz. Arkada park sensörü vesaire var. Bu taraftan da baktığınız zaman ezik çizik, yani iki bin on bir bir araç için oldukça iyi bir durumda. Cam filmimiz vesaire de her zamanki gibi bulunuyor. Şöyle açalım. Yan kapıya bakacak olursak kapılarda vesaire de ahşap detaylar bulunuyor ve müzik sistemi olarak da oldukça zengin bir müzik sistemi var. Harman Kardon. Araç zaten güvenli bir araç diyebilirim. Yani airbag bakımından vesaire. Sağlamlığına bir şey diyemem. Range Rover'ı tartışmaya açık bir şeydir. Ama dediğim gibi bakın iki yedilerle karıştırmayın. Bu ince büyük bir detay bu olay. Şuradan bakalım. Şurada şöyle şık bir torpido alanımız var. Ufak kısım. Yine alt tarafta büyük bir torpido alanımız yer alıyor. Ahşap ve bej uyumu. Aynı zamanda yolcu tarafında da kolçak, orta kolçak ve sürücü kolçağı vesaire her şey bulunuyor. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Anahtarsız çalıştırma özelliği vesaire de bulunuyor araçta. Saat gibi çalışıyor motor maşallah. Şimdi ekranımız bu şekilde açılıyor. Range Rover diye gösteriyor.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Neyse, şöyle ekranımıza gelelim. Ekran dokunmatik, navigasyon özelliği vesaire bulunuyor. U S B vesaire, C D de her şeyi destekler. Bilginiz olsun. Şurada analog bir saatimiz yer alıyor. Navigasyona falan şuradan direkt erişebilirsiniz. Buradan müzik şeyidir. Buradan ayarlara vesaire erişebilirsiniz. Pusulaya vesaire de geçer. Bilginiz olsun. Alt kısma indiğimizde koltuklar ısıtmalı. Ön koltuklar aynı zamanda arka koltuklar da ısıtmalı. Yani dört koltuk ısıtma var. Dijital bir klimamız yer alıyor. Şurada şöyle bir küllüğümüz var ve çakmaklığımız. Şurası şöyle bardaklığımız vesaire yer alıyor. Şu konsol beni bitiriyor zaten. Elektrikli el freni vesaire var. Yeni nesil şanzıman şeyinden değil. Yani joystick değil. Buraya geldiğimiz zaman zaten joystick olsa bir milyon oluyor herhalde araç. Buraya geldiğimizde sürüş modlarımız var. Arazidir, işte patikadır. Burada da yine aynı şekilde rampa iniş modu ve burada da Air'in yukarı aşağı iniş kalkışını yapabileceğiniz tuş yer alıyor. Bunda mesela şeyler çok maliyetlidir. O kompresörlerin arızalandığı zaman gerçekten servise gitmek istemezsiniz. Ama bu aracımızda hiçbir sıkıntı yok ve çalışmayan bir aksam yok. Kolçağımız da derince büyük. Her türlü envai çeşit malzeme atılabilir. Burada dezavantaj buzdolabı yok. U S B girişini ile iPod girişini buradan yapabilirsiniz.
Bunlar da zaten yukarı aşağı şuradan ayarlanabiliyor. İstediğiniz bir şekilde. Sunroofumuz var ve çalışır vaziyette şu an kalkık. Şöyle indirelim. Şöyle açalım. Su alma gibi durumu yok. Bunlarda mesela kroniktir çoğunda, eski modellerde daha çok var. iki bin altı iki bin yedi modellerde ama bunlarda yok. Çalışıyor. Dersiz, tasasız. Otomatik kararın dikiz aynası ve şuralarda dikiş detayları ve deri yumuşak. Bunlar ufak şeyler bu araç için. Yağmur sensörüdür, far sensörüdür. Park sensörünü söyledik zaten. Bunların hepsi mevcut ama geri görüş kamerası yok. Bilginiz olsun. Fonksiyonel bir direksiyonumuz var. Burada telefon açma, kapama, hız sabitleme, limitleme, yol bilgisayarı gibi her şeye erişebilirsiniz. Kornaya buraya basarsanız olmaz. Ya buraya ya buraya basarsanız çalacaktır. Şimdi öttürmeyelim. Anahtarımız da şu şekilde biraz büyük, kaba, araç araca yakışır diyebilirim. Kitleme, açma, bagaj açma, far yakma, dörtlüdür vesaire her şey yer alıyor. Şuradan da manuele çıkarabilirsiniz. Burada dört camımız zaten otomatik. Merkezi kilidimizi buradan ve yolcu tarafından açıp kapatabilirsiniz. Elektrikli aynanın ayarı vesaire her şey burada yer alıyor. Cepleri de oldukça kullanışlı. Koltuk oldukça gayet iyi. Elektrikli. Burada gördüğüm hafızalı değil. O kadar da olur. Ne diyeyim? Şöyle stop edelim. Ha bu arada kadranı da göstereyim. Eski tip kadranlardan değil. Bu şekilde ve aracın yükseklik alçaklık ayarını da şurada size uyarını verir zaten. Harekete geçtiğiniz zaman. Bilginiz olsun. Bir daha
Taşlar misali param.
bir de arka tarafa bakalım. Bu arada araç iki yüz elli beş bin kilometrede. Bu kilometre bu araç için hiçbir şey diyebiliriz. Bunlar da selamünaleyküm dediğin üç yüz dört yüz binlerde gezer zaten kilometresi. Hani kilometreye takılmayın. Mühim olan motor yürüyendir. Alçak modda olduğu için iniş çıkışta oldukça basit. Burada bir kolçağımız yer alıyor. Şöyle ters açıya kalmayayım. Şu ipi çektiğiniz zaman mandallı direkt inecektir. Bardaklık vesaire yok. Onu düşünememişler. Arka koltuk ısıtmaları buradan açabilirsiniz. Arkaya klima menfezleri de yer alıyor. Ama bağımsız bir klima değil. Şurada da bozuk para ıvır zıvır atabileceğiniz yerler yer alıyor. Arkada yine cep detayları var. Şaft tünelin yüksekliği oldukça iyi. Yani üçüncü bir kişi de çok rahat bir şekilde seyahat edecektir. Yani olay bu. Araba tertemiz. Hem bir inceleme videosu hem de satışa sunduğum bir araç olduğu için birlikte gözlemlemiş olduk. üç sıfır T D V altı bildiğiniz gibi iki yüz kırk beş beygirlik bir motor gücümüz var. dört çarpı dört bir araç, altı silindirli bir motor var.
iki bin liraya yakında bir bandrolü oluyor altı ayda. Bunlar çok baş ağrıtmayacak olan motorun modeli. Yüz doksan üç kilometre hızı gösterdiğini söylüyor. Bence daha ilerisine görecektir. Şehir içinde aşağı yukarı on bir nokta iki litre veya agresifte kullanırsanız on beş litreye kadar çıkacaktır. Bilginiz olsun. Araç güzel bir araç. Yani Range Rover size bütün kapıları açacaktır diyeyim. Böyle araç videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki araç videolarında görüşmek üzere. Bence Polat Alemdar kasa olsa daha iyi diyebiliriz. Görüşürüz.